Aşağıda verilen uzunluğu yirmi iki santimetre ve on altı santimetre olan oyun çubuklarından ve uzunluğu sekiz santimetre olan bağlantı parçasından yeterli sayıda vardır. Gamze yirmi iki santimlik oyun çubuklarını, Melis ise on altı santimlik oyun çubuklarını her birinin üçer santimlik kısımları bağlantı parçasının içinde kalacak biçimde aşağıdaki gibi ucuca birleştirmişlerdir. Gamze'nin elde ettiği uzunluk Melis'in elde ettiği uzunluğa eşit ve bir metreden de fazladır. Buna göre Gamze ve Melis'in kullandığı toplam bağlantı parçasının sayısı en az kaçtır diye soruluyor sorumuz. Şimdi burada öncelikle baktığımız zaman Gamze'nin kullandığı çubuklar yirmi iki santimetre ve Melis'in kullandığı çubuklar da on altı santimetre uzunluğuna sahip ve bağlantı parçasıyla birleştiği zaman da üçer santimlik kısımları parçanın içerisinde kalıyor, yani görünmüyor. Biz görünen kısımları bulmak istiyoruz. Yani yirmi ikiden bu sefer neyi çıkartacağız? altıyı çıkartacağız. yirmi ikiden altıyı çıkarttığımız zaman on altı santimetre bulmuş oluyoruz. Yani görünen kısımlar bizim için on altı santimetre. Bağlantı parçasının da uzunluğu sekiz santimetre olduğu için bağlantı parçası ve çubuk yirmi dört santimetre olarak karşımıza çıkıyor. Ve bu şekilde de devam ediyor. Yine bağlantı parçası ve çubuk, bağlantı parçası ve çubuk şeklinde gidecek. Yani bu kısımlarda yirmi dört santimetre olarak devam ediyor. Sona doğru geldiğimizde ise yine bağlantı parçasıyla çubuk yirmi dört santimetre ve son kısımda ekstradan bir tane daha bağlantı parçası olacak. Bunu unutmayalım. Şimdi alt kısma geldiğimizde ise Melis'in kullandığı çubuklara bakıyoruz. on altı santimetre. Yine aynı mantıkla üçer santimlik kısımları içeride kalacağı için parçanın içinde, yani on altıdan bu sefer altıyı çıkartmamız lazım ve kalan kısım on santimetre olacaktır. Onu da not alalım on santimetre diye ve sekiz santimde bağlantı parçasının uzunluğunu hesaba kattığımız zaman bu sefer buradaki uzunluğumuz on sekiz santimetre olacaktır ve aynı mantıkla on sekiz santimetre diye ilerleyecektir. Sona doğru geldiğimizde de yine burası on sekiz santimetre ve son tarafta da yine bir tane fazladan bağlantı parçası var. Şimdi şu kısım önemli bir kısım. Orasına geldik artık. Gamze'nin elde ettiği uzunlukla Melis'in elde ettiği uzunluk birbirine eşitmiş. Yani Gamze'nin buradaki elde ettiği uzunluğa bakıyoruz. Bu uzunlukla alttaki uzunluk birbirine eşitmiş ve biz bu eşit uzunluğu bulmak için de yirmi dört ile on sekizin katına bakmamız lazım. Ama en küçük ortak katına bakacağız. Hemen bakalım en küçük ortak katına. yirmi dört ile on sekizin Çarpanlarına baktığımız zaman ikiye bölüyoruz. on ikiye dokuz, ikiye böldük. altıya dokuz, ikiye bölüyoruz. üçe dokuz, üçe böldük. bir, üç ve tekrar üçe böldük bir. Buradaki çarpanları neymiş? iki, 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 üç ve üç. Bunları çarptığımız zaman iki üzeri üç çarpı üç üzeri iki. Buradan da sekiz çarpı dokuzdan yetmiş iki olarak bulmuş oluyoruz. Bulduğumuz bu değer bizim EKOK değerimiz, yani en küçük ortak katı. Şimdi buradaki uzunluklar eşit, evet, ama bir metreden de fazlaymış aynı zamanda. Bunu santimetre olarak düşünelim. Yani yüz santimetreden fazla olması da gerekiyor ama bizim bulduğumuz değer de yetmiş iki değeri. Yani biz bu yetmiş iki değerini yüz santimetreden fazla hale getirmek için tekrardan katını almamız lazım. Alalım biz de katını. Yani yetmiş ikinin katına baktığımız zaman yüz kırk dört olacak ve diğer katları da var. Ama biz burada yüz kırk dördü tercih edeceğiz. Çünkü buradaki uzunluğun yüz santimetreden fazla olmasını istiyoruz. Evet, ama aynı zamanda da daha küçük olmasını istiyoruz. Çünkü toplam bağlantı parça sayısının en az olacağı değeri arıyoruz. O yüzden yüz, yüz santimetreden büyük ama en küçük değeri almamız gerekecek. O da bizim için yüz kırk dört değeri olmuş oluyor. Şimdi buradaki yüz kırk dört değerini kullanarak kaç tane yirmi dört santimlik parça var ona bakalım. yüz kırk dört bölü yirmi dört dediğimiz zaman buradan altı tane parçanın oluştuğunu söyleyebiliriz. Yani hem bağlantı parçası hem çubuk. Ama bizim burada bağlantı parçalarıyla işimiz olduğu için altı tane bağlantı parçası buradan gelecek. Ama sondaki bağlantı parçasını unutmayalım. Onu da eklediğimiz zaman buradan yedi tane parça gelmiş olacak. Şimdi alttaki kısma bakalım. Bu sefer yüz kırk dördü on sekize bölüyoruz ve buradan da sekiz buluyoruz. Ama yine sondaki parçayı da eklediğimiz zaman buradan da gelen parça sayısı dokuz olmuş olacak. Yani bulduğumuz değerler yedi ve dokuz değerleri. yedi ile de dokuzu topladığımız zaman toplam parça sayısı on altı olarak karşımıza çıktı. Yani doğru cevap A seçeneği olacaktır.